Bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz?
Evet. Şefim neredeyiz? Her zamanki gibi.
Sirha Bocuse d'Or fuarındayız. Dünya finalleri için geldik. Bugün fuarın ikinci günü. Şu anda e, burger şampiyonası var. Dünya Burger Şampiyonası. Deneyimlerimizi size alandan aktarıyor olacağız.
Bulunduğumuz alanda gastronomiyle alakalı bir sürü stand var, ülkeler var, e, yemek alanları var. Bunun gibi farklı farklı bir sürü yarışma var. Aşçılıkla alakalı, pastacılıkla alakalı, e, yiyecek içecekle alakalı. Muazzam bir yere geldik. Biz startı verdik. Biz takip etmeye devam edin. Hadi başlayalım. Geçen gün tarifini yaptığımız şeyi yiyoruz.
Ne o?
Ramen yiyoruz.
Ramen mi? You mean followers?
Ramen tarifi için Yemek Sana T V takip edebilirsiniz.
Uh, we have forty-five K.
Biz daha yeni yaptık.
Yes.
Biz de paylaştık. Çok bir fark göremedim yani benimkiyle. Aynı sayılır. Yani birebir aynı yani.
Thank you very much. What is this?
Çok az. Sanki kılı kılına bu daha güzel ama aynı sayılır.
Miso ramen. Okay. Miso ramen tadacağız şu anda. Biraz karıştırıyorum şöyle.
Biraz içinde dursun.
Değil mi?
Şey ya, kuru ya. Sıcak olsun biraz yumuşasın.
Biraz kuru.
Ye ver.
Evet. Yiyebilirsin. Miso ramen bilmeyenler için miso, e, soya fasulyesi ve buğdayla hazırlanan bir ezmenin ilk önce koji ile birlikte inoküle ediliyor.
Soya fasulyesi ezmesi. Aynen. Fermente.
Ondan sonra tuzlanıyor. Bizim aynı tarhana mantığıyla birlikte püre haline getiriliyor. Umami lezzeti üst planda.
Yeah.
E, çok konsantre lezzetler.
Yeah.
E, bu stoğu hazırlarken dashi de var bunun içerisinde. E, bir miktar kombu var. Kombu da monosodyum glutamat dediğimiz insanın lezzet algısını arttıran e, bir madde içeriyor. Bunu deniz yosunundan elde ediyorlar. O yüzden şu anda bunu yedikçe yiyesim geliyor.
<laughs> Dil, dil sahnesi geldi aklıma. Yani o, o an geldi aklıma.
Evet.
O kötü deneyimim geldi aklıma.
Evet.
Ya burada onu yaşayacağımı düşünmüyorum.
Yine benzer bir sahne.
Ama şu aynı durumdayız.
<laughs>
Yani şu aynı duruş, pozisyon, her şey aynı.
Bir, o ana geri bir dönebilir miyiz?
Dönelim.
<laughs> Şey, reindeer neydi?
Şu an bana hiçbir şey sorma.
Ben alışayım bu tadı. O şu an yutamadı ama. Geldik.
Bana soru sorma falan.
<laughs>
Şefim deneyelim mi?
Ördek, şey, kaz göğsü. Yine fümelenmiş. Ee, Balkanlarda diye devam etmiyorum.
<laughs>
Takip edenler zaten biliyordur. Ama geçen sefer yediğimiz o rengeyi dili kadar yoğun bir aroması yok.
Tabii. Yoğun bir aroması yok. Çok soft.
Daha yumuşak bir aroması var. Ama gayet güzel.
Ama güzel. Ama ben onu daha çok beğenmiştim yani bu ikisi arasında.
Evet, şu anda yerel bir patates üreticisinin ikramlarını deniyoruz. Gelen misafirlerine sadece patateslerini anlatmıyorlar, ürünlerini anlatmıyorlar. Güzel de şöyle bir istiridye alanı yapmışlar.
Evet.
Boş göndermiyorlar gelenleri. Bretagne bölgesinden Fransa'nın yerel ürünü istiridye deniyoruz şu anda. Evet şefim, tadına bakalım.
Denizi yutmuş gibi oldum.
Aynen.
İstiridye ile ilgili de istiridye çok taze.
Evet, taze.
Bretagne bölgesinden dedi kendisi. Fransa'nın yerel ürünü. Böyle salamuramsı, o denizin direkt okyanusun tadı geldi ağzımıza attığımız zaman istiridyeyi. Ve çok taze.
Ta- çok taze.
Çok taze.
Yani Danimarka'da yediğimiz de tazeydi. Onlar da güzeldi ama
Şimdi onların onlarla karşılaştıracağımız zaman tür olarak farklı.
tabii.
Her istiridyeden gelen lezzet farklı. Kimisi asidik oluyor, kimisi kremamsı oluyor.
Orada üç farklı vardı zaten.
Evet.
üç farklı denemiştik.
Evet.
Bu da bir farklı versiyon aslında.
Bu salamuramsı ve o denizin, okyanusun tadını alabildiğiniz mineralitesi yüksek bir istiridye.
Aynen.
Buna ben hiç sirke falan koymaya gerek duymadım.
Yok, zaten gerek duymadık.
Kendi tadı gayet güzel.
Çok taze.
Yani çok heyecanlıyız. Dünyanın aşçılık olimpiyatları olarak kabul edilen bir yarışmada iki bin yirmi beşte Lyon'da dünya finallerindeyiz şu anda. Avrupa finallerini de izledik Norveç'te, Trondheim'da.
Evet. Ama burada böyle bir mesafeden izlememiştik.
Ama, ama böyle bir atmosfer yoktu ve böyle bir alandan da izlememiştik. Tribünden izlemiştik. Şu anda şefler iki metre önümüzde.
Yani efsane şefler var burada.
Evet.
E, o yüzden çok farklı bir şu an atmosferdeyiz.
Atmosfer. Çok heyecanlıyız.
E, şefin e, yanımızda şu an duran şef bin dokuz yüz doksan bir yılında Bocuse d'Or'u kazanan şef. Yani daha şey yok. Şu an aynı alandayız. Bu çok kıymetli bir şey. E, direkt buradan da yarışmayı izliyoruz. E, gerçekten büyük bir tecrübe. Şurayı gösterdiğim zaman bütün beyaz, e, ceketli şefler, muhteşem bir görüntü var. E, çok hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Bak sağda görünen şef. E, bu şefimiz bin dokuz yüz doksan bir yılında kazanan, e, Michel Roth. Dünyanın efsanevi şeflerinden bir tanesi. Yani inanılmaz bir ambiyans. Danimarka, Finlandiya, Norveç, Fransa çok güzel ürünler yapıyorlar. E, hepsi birbirinden güçlü ülkeler. Yani bugün bayağı bir, e, heyecanlı bir gün olacak. Hele ödül töreni, e, burası sanırım yıkılacak diye düşünüyorum. Çünkü Amerika, Norveç, Danimarka, İsveç, Fransa ve bir sürü ülke bayağı bir heyecanlı ve ateşli. Diğer, e, dün yarışan ülkeler de buraya, e, geldiği zaman ödül töreni burada bayağı bir, e, heyecanlı olacak ama tabii birebir burada, e, sıfır noktasında takip etmek çok güzel bir şey, çok heyecanlı bir şey. Şefleri, e, burada görmek ve birebir bu anı yaşamak, e, çok keyifli.
Benim söylemek istediğim şu, gönül isterdi ki Türk milli takımımız da burada olsaydı. Türkiye de bizi burada temsil ediyor olsaydı. Gönlümüzdeler. Ama bu yakınlıktan bu yarışmayı takip edebilmek ve şu an burada olabilmek çok büyük bir ayrıcalık bizim için. Buradan bu alanda bulunmamızda yardımcı olan Bragard markasına ve Bonna'ya da şu anda bu alanda olmamızı sağlayan çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yakinen takip edebiliyoruz. Şeflerin bütün hareketlerini, her şeyi ince detayına kadar görebiliyoruz. Çok güzel ürünler geliyor.
Bizim ülkelerde de, bizim ülkeden de şefler buralarda olur, ülkemiz de buralarda olur. Biz de çok isteriz çünkü gerçekten çok kıymetli bir alan. Umarım, e, daha ilerleyen zamanlarda bunları da yaşarız.
O zaman sana bir şey sorayım şef. Madem Türkiye yok, şu an destekleyemiyoruz.
Buradan sence hangi takım birinci olur? Gönlünde kim var?
Danimarka birinci olur diye düşünüyorum. Fransa ikinci, Norveç'te üçüncü olur diye düşünüyorum. Benim tahminim bu yönde. Ama bugün Danimarka, Norveç, Fransa bunlar çok kuvvetli bir pastacılıkta Fransa ikinci oldu. Burada belki birinci olabilir çünkü e, bilemiyorum.
Yani Kuzey Avrupa ülkeleri şu anda gümbür gümbür geliyor.
The winner of the best commis, Allez les Bleus, France!
Le prix spécial thème assiette est attribué à
So the uh, third prize goes to Sweden! Goes to Denmark.
Après Régis, ça sera Paul. Paul, bravo, voilà ton...
Bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz?
Yemek Saati'de herkese günaydın. Bugün şampiyonların kahvaltı olarak bilinen plaket çakma törenine geldik. Sizlere de detayları göstereceğiz. Birinci, ikinci, üçüncünün plaketleri çakıldığı yere. Sonrasında da buraları şu an deneyimliyoruz diyeyim.
Şu anda Lyon'da Paul Bocuse'un en ünlü restoranındayız.
Görüldüğü üzere.
Şu an şefler içeride kahvaltısını bitirdiler. Plaketleri çaktılar. Zeminde az önce de şefin bahsettiği gibi bu senenin şampiyonlarını gösteriyor olacağız. Paul Bocuse'un restoranına da gelmişken kendisi hayatta değil tabii ki ama en azından heykelinin yanında bir video çekmek istedik. Çok mutluyuz. Yarışmada yarışmamamıza rağmen biz de yarışanlar kadar gururluyuz burada. Çok güzel bir atmosfer.
Hani umarım aynı şeyleri, aynı kültürü biz de kendimiz kurgulayabiliriz. Sonuçta bir günde olacak şeyler değil bunlar. Ama inanıyorum ki bu yolda ilerlersek biz de aynı kültür, benzer bir kültür inşa edebiliriz gastronomi mutfak alanında diye düşünüyorum. Yani dünya çapından insanların gelip tüm dünyadan bizim ülkemizde bu tarz bir etkinlikte yer alıyor olması e, beni çok duygulandırır. Buradan geleceğe bir mesaj vermek gerekirse Mert Şefim.
Geleceğin şeflerine bir mesaj gönderirse. <laughs>
İnşallah buralarda bizler de oluruz. Bakın şu an şurada gördüğünüz yerde birinci ve ikinci ve üçüncünün bayrakları asılıyor. Yani törenden sonra bak şu e, direğin orada Fransa, Danimarka ve İsveç bayrağı var. Neden bir gün bizim orada bu bayrağımız olmasın? Böyle bir özel restoranda. Bakın ne kadar güzel bir e, restoran var zaten, şeflere ne kadar önem verdikleri, yani alan zaten muazzam. Tek tek zaten bu detayları size e, aktarıyor olacağız.
Ya da benim dediğim gibi, ya da bu olay neden bizim ülkemizde yapılması?
Yani
Hiçbir şey imkansız değil. Evet, e, çok zor gözüküyor şu anda ama.
Ama şefim kapıda gelirken gördün değil mi? Amerika'nın mentor e, arabalarını, Fransa'nın arabalarını.
Evet. Onları da ekleriz zaten
Sabah da
Yani
görüntüye.
belgeselini izledik.
bunları da ekleyelim, evet. Yani tırlar, kamyonlar.
Amerika iki tane araçla gelmiş. Araçları gösteririz.
O sadece şey araçları yani.
Mentörlerin araçları. Yani yarışmaya mental destek veren, yarışmacılara mental destek veren koçların araçları.
Tırlar, kamyonlar, arabalar.
Evet. Böyle bir yatırım yapıyor ve milletler bunları çok ciddiye alıyor. Hani bugün futbol maçları nasıl stadyumda takip ediliyorsa dün yarışma öyle takip edildi. Herkes kendi bayrağını alıp bir milli gurur meselesi olarak buraya gelip kendi takımını destekliyor. Ee, yani bence gastronomi Türkiye için çok güzel bir gelecek sunacak. İçeriklerimize devam edeceğiz. Lyon'dayız. Takip etmeyi unutmayın. Devamı geliyor.